Aranın ardından yeniden beraberiz. Son dilimdeyiz. Bugün tabii biraz geç gelmiştik. Zaman hızlı geçmiş. Biraz sizlerin sorularıyla birlikte hızlı hızlı takım fark etmeksizin yazabilirsiniz. Konuşalım. Sonra yine devam edeceğiz haberlerimizle. Muhalif Bey, takma isimli <laughs> izleyicimiz. Umut Nayir daha çok şans bulursa başarılı olur mu diye sormuş. Her takma ismi okumuyorum ama <laughs> problemsiz olunca okuyorum. <laughs> Buyurunuz.
Kağıt üzerinde Fenerbahçe'nin ikinci forveti Batshuayi ama bence İsmail Kartal'ın sistemini işletme konusunda ikinci forvet Umut Nayir'dir. Çünkü hocanın sistemi mutlaka orada top tutan bir pivot santrafor istiyor. Ki Dzeko inanılmaz yapıyor bu işi. Umut Nayir de o pozisyonu oynayabilecek bir oyuncu. Ama Batshuayi çok farklı bir oyuncu olduğu için o oyuna girdiği zaman mesela Fenerbahçe oyunu bozuluyor. Bu anlamda ben ilerleyen dönemde hocanın biraz daha Umut Nayir'e fazla forma şansı vereceğini düşünüyorum ama bence Fenerbahçe'ye gelmek Umut Nayir için yanlış bir kariyer tercihiydi. 30 yaşındasınız, yaklaşık değil mi? 30 yaşına geldi Umut Nayir. Milli takıma seçilmişsiniz, oynamaya başlamışsınız.
Öyle olması lazım.
Kariyerinizin bu döneminde sürekli oynayacağınız bir takım. Mesela Başakşehir'e gitse bence birinci forvet olurdu Başakşehir'de. Piontek'in yerine oynardı mesela. Ama o Fenerbahçe tabii büyük camia, biraz tabii onun çekiciliği var. Oraya gitmek istedi diye düşünüyorum. Ki Beşiktaş'ta da bunun sıkıntılarını yaşadı fazlasıyla Umut Nayir. O anlamda ben hatalı buluyorum tercihini ama bence önümüzdeki süreçte Umut Nayir'in forma şansı Batshuayi'nin de problemleri nedeniyle biraz artacak sanki.
Sen ne düşünüyorsun Mehmet?
Ya aklım ilk haftaki Samsun deplasmanı. Orada gayet iş yapmıştı son 15-20 dakika oynayıp top tutmuştu. Batshuayi çok İsmail Kartal'ın sistemine uymuyor. Mesela Joshua King kenar forvette o da uydu. Ryan Kent de kulübeden çok katkı alıyor ama aynı ölçeği Batshuayi için söyleyemem. Umut Nayır'ın da Onur'a katılıyorum ilerleyen süreçte. Dzeko'nun biraz dakikaları azalabilir. Eforunu iyi ayarlamak gerek. Sonuçta şu an Eylül-Ekim aylarındayız. Bunun da Aralık, Ocak, Şubat'ı da var. Umut Nayır bence kulübeden katkı yapabilecek potansiyeli var. Ben şu noktada biraz ayrıyım. Sonuçta 9-10 senedir şampiyon olamayan bir büyük takımdan bahsediyoruz. O takımda hani şampiyonluğu dindirecek kadrosunda yer alma motivasyonu muhakkak kararında etkili olmuştur.
Olabilir. Tabii olabilir.
İlk Beşiktaş kariyeri o Beşiktaş'ın biraz sıkıntılı dönemine denk gelmiş Melike ama öyle ya da böyle mesela Galatasaray attı bir gol var, derbi kazandırmıştı. Sonrasında Ümraniye'de çok iyi ayağa kalktı. Milli takımımıza da Samsun'daki Galler maçı değil mi? İlk golü atan isimdi, doğru.
Galler maçında gol attı, evet.
Golü atan isim, hatta kilidi açan isimdi. İlerleyen periyotta yani ben açıkçası devre arasında Batshuayi'nin ayrılması benim için sürpriz olmayacak. Onu söyleyebilirim.
Ben de çok ihtimal dahilinde görüyorum ben de.
İlginç bir Soru anket gibi bir şey hazırlamış izleyicimiz. Özenmiş yazmış paragraflara böyle tirelerle. O yüzden boşa gitmesin.
Emeğe saygı diyorsun yani.
Emeğe saygı. Özkan Ceylan, Icardi, Dzeko, Abubakar, Tadic, Zaha, Cenk, Tete, Cengiz, Ghezzal, Szymański, Mertens, Chamberlain, Fred, Torreira, Gedson diye 3 büyüklerden mevki mevki oyuncuları seçmiş. Her bölgeden bir oyuncu seçseydiniz takımınızı nasıl oluştururdunuz diye sormuş. Hemen hızlıca Icardi, Dzeko, Abubakar.
Çok zor oldu bu ya şimdi. <laughs>
Icardi.
Ben de Icardi diyorum.
Icardi. Tadic, Zaha, Cenk.
Zaha. <laughs> Çok objektif. <laughs>
Ben burada 50-50'yim yani. Tadic ve Zaha arasında karar veremedim yani.
Tadic. Ben Tadic galiba.
Zaha.
Yani ben karar veremedim açıkçası. Zor.
Cevapsız mı bırakıyorsun peki?
Yani Tadic ve Zaha
Aynı yaşta olsalar Tadiç derdim. Aralarında bir 3 yaş, 3 aralarında 3 yaş fark var.
Ha, sen bak her şeyi hesaplıyor bak.
direkt takımı kurdu şu an. Yani profesyonel olarak yaklaştı olaya yani.
Her şeyi hesapladı.
Ondan be biraz yaşa takılıyor orada. Zaha'yı tercih ederim o yüzden.
O zaman bunda Onur Özkan'ı cevapsız bıraktık.
Ben bir çekimsel kaldım burada evet ya. Ciddi karar veremedim yani.
Peki çekimser. Tete, Cengiz, Ghezzal. Diğer.
Sağlıklı bir Ghezzal tartışmasız.
TT Cengiz Ghezzal.
Sağlıklı bir Cengiz demiyorsun ama.
Hayır, sağlıklı bir Ghezzal diyorum.
Ya kariyer olarak Ghezzal tabii ki ama mantıken 23 yaşında olduğu için TT.
Tete çok tarafsız gerçekten. <laughs>
<laughs> Galatasaray'ları saydım. <laughs> Orada Kerem dese keşke yani. Çok içime sinerek söylemiyorum.
Evet, Kerem almamış.
Bir TT hayran değilim ama Kerem Aktürkoğlu deseydi keşke. Sağ taraf diye almamıştır.
Szymański, Mertens, Chamberlain.
İzin ver ben söyleyeyim. İlk Szymański. <laughs>
<laughs> Buradan kurtardı.
Neyse. <laughs>
Ya kariyer olarak tabii ki Mertens.
Hayır ama Szymański.
Ama şu anda alınacaksa Szymański tabii ki tartışmasız.
Uzak ara. Uzak ara Szymański.
Fred, Torreira, Gedson. Oo, bu bak çok zor.
Torreira.
Burada bir sıkıntı var. Yani diğer oyuncular aynı bölgenin oyuncuları burada bir çelişki.
Evet, burada farklı.
Yani mesela şu olsaydı Torreira, İsmail Yüksek, Hacı Ahmetoviç ya da Fred Ndombele, Gedson olabilirdi belki.
Gedson'la Torreira. Evet, aynı değil.
Orada sanki bir 8-6 karışımı olmuş.
Torreira.
Ben Fred derim.
Torreira. Burada en
Hem 8 hem 6 diyorsun.
Aynen ikisini oyun.
net verdiğim cevap da bu arada hep Galatasaraylı oyuncuları söyledim. Bir tanesi de Szymański dedim. En net cevap da o yani şöyle.
En iyi kadro.
Szymański ile ikinci arasındaki fark o şıklarda uçurum derim. Ama örnek vereyim. Yani Icardi ile Aboubakar arasında uçurum yok.
Dzeko arasında.
Icardi daha iyi. Icardi ile Dzeko arasında uçurum yok ama Icardi'yi tercih ederim.
Selman Bey de hemen ekleme yapmış. Son soru da benden demiş. Davinson mu, Becao mu, Bailey mi demiş.
Davinson.
Davinson derim ben.
Davinson.
Asıl soruyu ben sorayım.
Kaleci sormuyorum belli demiş.
Kaleci soruyorum.
Kaleci sormuyorum belli diye eklemiş. Kendisi bir Galatasaraylı, muhtemelen Muslera'yı.
Muslera, Livakovic. Ben şu an Livakovic derim.
Ben Muslera derim.
Livakovic.
Bu soruyu Beşiktaşlara sormak istiyorum. Muslera mı Livakovic mi? Ama tabii şimdi demin söylediğim çelişmeyeyim kendimle. Yaştan dolayı birisi 28,
Yaştan.
Bu arada milli maçta ne düşünüyorsunuz Livakovic hakkında?
birisi 37. Çok net hatası var golde, onu söyleyelim.
Ciddi hata yaptı ama iyi iyi takımı da ayakta tuttu yani ilk
Hatta
Evet.
20 dakikada. Aynı Bursa'daki maç gibi oldu.
ilki ama bir şey soracağım. Kerem'in pozisyonu da çok gereksiz açıldı. Kerem orada aşırtma yapabilirdi.
Evet, yani ilk kontrolünü daha net yapabilseydi.
Bence çok net kaleci hatası. Gol net kaleci hatası ama
10 üzerinden kaç veriyorsunuz genel maç performansına milli takımdaki? Livakovic.
Livakovic 10 üzerinden 6.
Son ben de 6 veririm.
Niye soruyorum ısrarla detaylı? Çünkü şimdi hep Fenerbahçe ile ilgili diyorlar ya çok işte zor maça çıkmadı falan filan işte. Daha Livakovic'e çok iş düşmedi.
Yo,
Yani
iyi kaleci.
Savunma çok iyi.
ya bir de enteresan, Livakovic bunları çok yapan bir kaleci değil. Yani onun bir alanı vardır.
Evet.
Orayı çok terk etmeyi sevmez Livakovic. Hani bir konfor alanı vardır diyelim. Ben böyle yediği golü çok hatırlamıyorum mesela kariyeri boyunca. Enteresan orada çıkması Livakovic'in hani çok, mesela Muslera bunu dener. Muslera çıkar kalesinden libero kaleci gibi ama Livakovic libero kaleci değil. Neden çıktı orada ben de anlayamadım. Hani onun da çok yaptığı ve becerdiği bir iş de değildir. Bence ilk defa kariyerinde böyle bir gol yemiş olabilir.
Ama şeyi gördün değil mi? Kafayla önlemeye çalıştı mesela. O da önemli refleks mesela.
Tabii orada hani elini uzatabilse
Elle dokunsan 10 kişi kalıyorsun. Hiç yiyeceğini sıkıntı.
aynen. Yani çıkmasa bence yani o topu götürüp Barış Alper golü atabilir miydi? Çok zor bence.
En son ligimizde bir kaleci öyle ceza sahası dışı elle dokundu çıktı.
Adana Demirspor, Ertaç.
Adana Demir'in değil mi? Doğru, sonra Beşiktaş maçında oynamadı.
Şey yaptı, Serkan Kırıntılı yapmıştı Konyaspor'dayken aynı şekilde.
Doğru. Konya, Malatya.
Aynen.
Fenerbahçe çok iyi gidiyor ama ligde bir mağlubiyet her şeyi tersine çevirir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz sezonlarda bunu gördük demiş. Ama Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezonlardan çok farklı bir durum
Yok.
Farklı, evet.
var şu anda.
Hayır. Bu takım çok dağılacak bir takım değil.
Bana da öyle geliyor. Hakan Kargın yazmış. Sacha Boey mi yoksa Ferdi mi? Bu sorular hep gelecek mi? Hep gelecek mi bunlar? Bitmeden gelecek mi?
Sacha Boey. <laughs> Ama hep Galatasaray'ları söylüyorum, çok iyi.
Ama sen...
Normalde ben böyle bir adam değilim bu arada.
Hayır hayır. Niye biliyor musun? Sen daha biz araya gitmeden önce şunu söyledin ama. Fenerbahçe ile Galatasaray özelinde özellikle ilk 11'i daha iyi zaten söyledin ya.
İlk 11'i daha iyi dedi.
O yüzden çelişkisizsin şu an.
Ama tabii şu sosyal medyadaki şeyi de söyleyeyim, ona da %100 katılıyorum.
Çelişkili olurdun.
Fred ve Szymański Galatasaray'da olsaydı hakikaten lig bitmişti yani. İyi, iyi oyuncular aldı Fenerbahçe.
Ben
Yani Galatasaray'da Icardi, Kerem çok iyi olduğu için ben Tadic ve Dzeko'yu övmüyorum. Tadic ve Dzeko da çok iyi.
tabii ki. Ben Ferdi ve Boy konusunda direkt bir politikacı cevabı vereyim. Sağda Boy, solda Ferdi.
Ferdi sol bekte de çok iyi.
Evet oynuyor zaten hep artık.
Aynen.
Bak, sol bek oldu. Mehmet Özcan, Emre Mor'un yerinde olsa devre arasında ayrılır mıydı?
Fenerbahçe'den, özür dilerim, devre arasında ayrılır mıydı Fenerbahçe'den ve hangi takıma giderdi? Hiç noktalama işareti koymamış da.
Yani şöyle ayrılır mıydı? 97 doğumlu bir oyuncu Melike. Yani böyle çok yaş odaklı konuşuyorum ama şöyle Dortmund gördü. Dortmund'dan sonra düşüşe geçti kariyeri.
Celta Vigo'ya gitti galiba.
Galatasaray'a geldi. Fenerbahçe'ye geldi. Şimdi Fenerbahçe'nin ayrıldığını düşünelim. 3 sene sonra Beşiktaş'a gelemez yani, anlatabiliyor muyum? Bir daha böyle büyük takım yakalayamaz.
Ama şöyle bir şey var. Önünde iki oyuncu var şu anda artık.
İşin garip tarafı da ne biliyor musun? Geçen sezon kötü değildi Emre Mor oynadığı maçlarda.
Değil.
Jesus sisteminde yani
Ben olsam giderim ve nereye giderim biliyor musun? Hatayspor'a giderim düşünmeden Volkan Hoca'nın yanına.
o da olur.
Yani Karagümrük'te
Kiralık gitmesi gerek diyeceğim ama kontratı.
Karagümrük'te onun performansına çok etkisi olmuştu.
yani son dönemde en iyi performansı alan hoca Volkan Demirel'di Emre Mor'dan.
Doğru söylüyorsun.
Ve dediğin gibi ama hocanın, Jesus'un bir ön yargısı vardı. Mesela ben Sivas'ta kupa maçını izlemiştim Fenerbahçe'nin. Çok net gördüm. Emre Mor ilk yarıda bir top kaybetti sağ kenarda. Hoca sahaya girdi neredeyse ve devrede çıkardı. Başka oyuncuları bunu yapmıyordu Jesus. Yani Emre konusunda biraz hocanın tavırları değişikti. Bence haksızlık yapıldı bu konuda Emre Mor'a.
Ya benim çok beğendiğim bir oyuncu değil bu arada Melike. Galatasaray'dayken de çok eleştirdiğim için söylüyorum. Yusuf Demir'de de hep böyle Emre Mor'un gençliğini görüyordum. Ya çok toplu oynuyor yani. Biraz takım oyunu. Jesus'un sisteminde işte bir Rennes maçı, girdi attı 3-3'lük maçı kastediyorum.
Aynen.
Fena oynamadı aslında. Galatasaray kariyeriyle bir tutmam Fenerbahçe kariyerinde.
Değil tabii ki.
Fenerbahçe kariyerinde oynadığında yine fena değildi ama kolay değil tabii İrfan Can'ın, Cengiz'in gerisinde. Mantıklı onun ayrılması ama hani ben bu saatten sonra Hatayspor'da da kıpırdadı. Beşiktaş'ta Trabzonspor alır mı şüpheliyim.
Aslında neresi biliyor musun en iyisi? Sağ kanat rehabilitasyon merkezi olan Adana Demirspor da olabilir.
Giden iyi, iyi dönüyor. <laughs> Ama döndüğü yerde oluyor mu tartışılır.
Yunus Akgün, Yusuf Sarı.
Peki Burak Yılmaz'ın antrenman öncesi açıklamaları vardı basın mensuplarına. Bir bakalım.